Bilgi Sarmal Yayınları TYT Kimya Denemeleri Deneme 25 ile birlikteyiz. Birinci sorumuzda yukarıdaki verilen maddelerden hangileri elementtir? Aynı atomlardan oluşan saf maddelere element denir. Oksijen suda diyor arkadaşlar. Bu bir karışımdır. Su ve oksijen molekülünün karışımından oluşmuş. Ozon gazı oksijen atomlarından oluşmuş bir elementtir. H2O sıvısı hidrojen ve oksijen atomlarından oluşmuş bir moleküldür. Yani bileşiktir. Brom sıvısı, brom oda sıcaklığında sıvı halde bulunur zaten. Dolayısıyla brom atomlarından oluşan bir elementtir. İkinci sorumuzda temel haldeki katman elektron dizilimi şekildeki gibi olan bir X element atomu ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? 2, 4, 6, 7. Yani X atomumuz 2, 7 şeklinde proton sayısı 9 olan bir atommuş. Atom numarası 9'dur. Doğru. Periyodik sistemde ikinci periyot 7A grubu veya OIPAK'a göre 17. grupta bulunan bir elementtir. İkinci periyotta 7. grupta değil 17. grupta. 7A grubu elementleri, 17. grup elementleri ametallerden oluşur. Ametal sınıfı bir elementtir. Bulunduğu periyodun elektronegatifliği en fazla olan elementidir. Elektronegatiflik elementlerin bağ elektronlarına sahip çıkma eğilimidir. Periyodik tabloda soldan sağa doğru gidildikçe artar. Yukarıdan aşağıya doğru inildikçe azalır. Elektronegatifliği en fazla olan grup 7A grubudur. Ve bunlar içerisinde de en fazla olan element flor elementidir. Bu ifade de doğrudur. Üçüncü soruda aynı koşullarda bulunan birinci kaptaki saf su üzerine bir miktar potasyum nitrat katısı, ikinci kaptaki saf etil alkol üzerine bir miktar saf su eklenerek tamamen çözünmeleri sağlanıyor. Buna göre hazırlanan karışımlarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar potasyum nitrat iyonik yapılı bir bileşiktir. Dolayısıyla biz bunu suyun içerisine attığımız zaman suda polar yapıya sahip olduğu için iyon dipol etkileşimleriyle çözünme gerçekleşir. H2O polar yapıya sahip dedik ama etil alkol de polar yapıya sahip. Burada da hidrojen bağları var. Su molekülünde de hidrojen bağları bulunduğu için etil alkol su içerisinde hidrojen bağı oluşturarak çözünür H2O içerisinde. Hidrojen bağını hatırlayalım. Hidrojen elementinin flor, oksijen, azot atomlarından herhangi birine bağlı olduğu polar moleküller arasında görülür. Hangileri doğrudur? Birinci kapta tanecikler arasında iyon dipol etkileşimleri görülür. İkinci kapta moleküller arasında hidrojen bağları görülür. Her iki kapta da sadece fiziksel değişim gerçekleşmiştir. İyonik yapılı bileşiklerin su içerisinde iyonlarına ayrışması fiziksel bir olaydır arkadaşlar. Fiziksel değişim. İyonlar birbirinden uzaklaşmıştır sadece. Moleküler yapılı elementlerin de bileşiklerin de su içerisinde moleküllerine ayrışması. Bu da suda olacak. Molekülüne ayrışıyor. Molekül olarak bütün olarak kalıyor. Bu da fiziksel bir değişimdir.
Dördüncü soruda aynı ortamda bulunan aşağıdaki özdeş büretlere eşit hacimlerde sıcaklıkları aynı olan A ve B sıvıları dolduruluyor. Her iki büretin musluğu aynı anda açılıyor ve sıvıların akış hızları ölçülüyor. A sıvısının akış hızı B sıvısından küçük olduğuna göre. Ben viskozitelerini yazmak istiyorum o zaman. Viskozite. A sıvısının akış hızı daha küçük olduğuna göre daha yavaş akıyor. O zaman akıcılığa karşı daha fazla direnç gösteriyor. A'nın viskozitesi B'den daha büyüktür. Viskozite kaynama noktasına bağlı. Kaynama noktası arttıkça viskozite artar. Buna göre A sıvısının tanecikler arası çekim kuvveti B sıvısından daha küçüktür ifadesi yanlıştır. Tanecikler arası çekim kuvveti arttıkça kaynama noktası artar, viskozite artar. B sıvısının sıcaklığı artırılırsa, azaltılırsa sıvıların akış hızı eşitlenebilir. B sıvısı viskozitesi zaten küçük. Sıcaklığı azaltırsak bu sefer viskozite büyür. Sıcaklık artınca viskozite küçülüyor. Viskozite büyür. Dolayısıyla akış hızları eşitlenebilir ifadesi doğrudur. A sıvısının akmaya karşı gösterdiği direnç B sıvısından daha büyüktür. Buna viskozite diyoruz. Zaten zamandan da bunu çıkarttık arkadaşlar. Beşinci soruda demir tozu, şeker, talaş ve kumdan oluşan bir karışımı bileşenlerini ayırmak için aşağıdaki işlemler sırasıyla yapılıyor. Demir tozu, şeker, talaş, kumdan oluşan bir karışımı bileşenlerini ayırmak için. Beşinci işlem sonucunda elde edilen madde aşağıdakilerden hangisidir? Karışıma mıknatıs tuttuk. Demir tozu ayrıldı mıknatısla. Kalan karışımı yeteri kadar su ekleyip karıştırdık. Talaş çözünmedi, kum çözünmedi, şeker çözündü. Yüzeydeki madde kaşıkla toplandı. Kaşıkla toplanan madde talaş. Sudan yoğunluğu az olduğu için yüzeyde kaldı. Kalan karışım süzgeç kağıdından geçirildi. Süzgeç kağıdında kalan kum suda çözünmediği için. Elde edilen süzüntü kurutuldu. Geriye şeker kaldı. Şeker elde ederiz arkadaşlar. Altıncı sorumuzda Zeynep Aliye aşağıdaki etkinliği yaparken cümlelerin karşılarında bulunan kutucukları işaretlemiş. Buna göre Zeynep Aliye kaç tanesinde doğru yerde kullanmıştır işaretleri? Çamaşır suyu mikrop öldürücü ve ağartıcı özelliğe sahiptir. Sodyum hipoklorit %5'lik çözeltisi mikrop öldürücü, ağartıcı özelliğe sahip. Kireç kayma, kalsiyum hipoklorit havuzları dezenfekte etmede kullanıyoruz. Kişisel temizlik için kullanılır ifadesi yanlış olması gerekiyordu. Yanlış yerde kullanmış yani. Polivinil klorür PVC kapı pencere su borusu tıbbi malzemelerin yapımında kullanılır. Doğru olması gerekiyordu. Piyasadaki ilaçlar hap, şurup, merhem gibi farklı formlarda kullanılır. Doğru işaretlemesi gerekiyordu. Polimerler doğada kısa sürede bozunurlar. Polimerlerin en büyük sıkıntısı doğada kısa sürede bozunmamalarıdır arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı olmalı.
7. soruda eşit mollerde amonyak ve klor gazları kullanılarak tepkimesine göre tam verimde 2,8 gram azot gazı oluşturulmaktadır. Mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığı azot gazının 28, 0,1 mol. 0,1 mol azot gazı elde ediliyormuş arkadaşlar. O zaman katsayılardan hareketle 0,3 mol klor gazı reaksiyona girer. 1'e 3 olduğu için, 1'e 2 olduğu için 0,2 mol amonyak reaksiyona girer. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Eşit mollerde dediğine göre her ikisinden de büyük olana göre eşit mollerde alınır. 0,3 mol klor, 0,3 mol amonyak aldık. Klor tamamen tükendi, sıfıra indi. Amonyaktan 0,1 mol arttı. Başlangıçta alınan klor gazı normal şartlar altında mol sayısı eşittir hacim bölü 22,4'ten hacmi hesaplanır. O da 6,72 litre yapar. Doğrudur. 1,7 gram amonyak gazı artmıştır. 0,1 mol artmıştı. Gram miktarı bölü amonyak molekül ağırlığı 17. Buradan da artan gram miktarı 1,7 gramdır. Sınırlayıcı bileşen tamamen tükenen maddedir. Klor gazıdır ifadesi doğrudur. 0,6 mol HCl oluşmuştur. 1'e 6 olduğu için katsayılardan hareketle 0,6 mol hidroklorik asit oluşmuştur. 0,3 mol amonyak harcanmıştır. Harcanan amonyak 0,2 moldür arkadaşlar. Yeni bir denemede tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.